Hataları üç. Sürücü yaklaşıyor. L parka gelecek. Normal bir şekilde giriyor. Evet. Ortalığı olması gerektiği gibi girdi. Şimdi geri vitesi alıp ölçüsünü almak üzere yavaşça geri gidiyor. Ölçülerinizi hocalarınız verecek dostlar. Arabanın tipine göre değişir. Küçük farklılıklar vardır. Ölçüyü buldu. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Sözde buldu ölçüyü. Aslında ölçüyü tam bulamadı. Erken girmeye başladı içeri. Ne oluyor şimdi dostlar? Arabanın arkası doksan derece dubası dediğimiz bu dubaya yaklaşıyor. Biraz daha gelelim Mücahit Hocam, net olsun. Evet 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 gelelim. Gelelim Mücahit Hocam. Gördüğünüz gibi dubaya çok yaklaştık. Böyle devam ederse dostlar dubaya çarpacak. Ölçümüzü erken bulmamalıyız.